Merhaba arkadaşlar. ÖSYM bunu sorar serimizden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte şelale izohipslerde nasıl oluşur ve tabii ki falez nasıl oluşur bunu göreceğiz. Bakın dikkat ederseniz akarsuyumuz yeşil olan yerin olduğunu görüyoruz. Ve akarsu aktığı zaman bir eğim üzerinde, yani izohipslerin yakınlaşmış olduğu yerde döküldüğünde biz buna şelale ismini vereceğiz. Arkadaşlar falezler nasıl oluşur? Deniz kıyısında bu şekilde izohipsler birbirine yanaşmışsa biz buna falez ismini verebiliriz arkadaşlar. Akarsuyun eğimin olduğu yerde bakın izohipsler birbirine yanaşmış. Buna biz ne diyeceğiz? Tabii ki şelale ismini vereceğiz arkadaşlar. Evet. İzohipslerde plato görünümü nasıldır arkadaşlar? Bu şekilde iç içe kapalı eğriler içerisinde geniş bir boşluk varsa biz buna plato diyebiliriz arkadaşlar. Platolar kendini belirgin olarak hemen belli ederler zaten ama diğer şekilleri biraz daha görmek zor. Bu şekilde arkadaşlar platomuzda bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar diliyoruz.